Bir polis olay esnasında neler yapmamalı sorusuna bu video inanılmaz güzel bir örnek. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Erdal. Yıllarca Amerika'da şehir polisinden eyalet polisine, eyalet polisi olay yeri inceleme dedektifliğinden federal istihbarat ve soruşturma seviyelerinde görevler yapmış bulunmaktayım. Bugünkü videomuz bize Oklahoma'dan geliyor. Oklahoma'da bir tane kafayı yemiş adam rastgele insanlara silahını doğrultuyor. Ve bundan dolayı polisler tabii çağrılıyor. Polisler olay yerine çabucak geliyor. Çok güzel bir şey. Ama olay yerinde bu polislerin taktiksel olarak müdahaleleri hiç hoşuma gitmeyen bir şey. Ondan dolayı bu videoyu zaten yapmak istiyorum, göstermek istiyorum sizlere. Yani tamam, olay halloldu ama taktiksel olarak bence polisler çok daha iyi bu işi becerebilirdi. Şimdi videoya geçtiğimiz zaman geçmeden önce arkadaşlar Instagram kullanıyorsanız Amerikali Aynasiz Instagram hesabım. Takip ederseniz hoşuma gider. Bu YouTube videosuna tabii like atıp yorum yazarsanız çok yardımcı olursunuz. Discord Amerikali Aynasiz, orada bir sohbet, muhabbet ediyoruz ve ailemiz var artık orada. Sizin de bu ailemizin parçası olmanızı isterim. Ve aynı zamanda Twitch. Twitch'te elimden geldiğince canlı yayınlar açıyorum. Bayağı keyifli geçiyor. Takip ederseniz hoşuma gider. Neyse, direkt videomuza başlayalım.
Hey, he just shot off the
Evet, burada görebildiğimiz, yani kamerasından gördüğümüz kişi görev dışı olan bir polis. Herhalde burada Amerika'da görev dışı olan polisler bazen, yani gerçekten mesaide değilsen ikinci bir iş yapabiliyorsun. Alışveriş merkezini korumadır, bakkalın önünde güvenlik görevlisi olarak iş yapma falan. Bunları yapabiliyorsun. Bu öyle bir polis. Tabii öteki polisler de olay yerine gelmiş ve şu anda bir silah sesi duydular.
Suspect Davis walked to a business parking lot near Northwest 3rd Street and
Evet arkadaşlar, görebiliyorsunuz. Bizim şüphelimiz burada. Eli benim gibi kapşonlu bir şey giymiş. Eli şu iç kısımda. Tabii orada silah var. Onu tutuyor. Bir tane polis arkadaş burada güzelce siperini almış. Şu çöp kutusunun arkasında. Bu güzel. Bu hoşuma gidiyor. Arasında mesafesi var. Siperini almış. Mükemmel.
Hey, what's your name, bud? What's your name, bud?
Burada polisler bu arkadaşla konuşup işte ismin ne, ne yapıyorsun, sorunun ne, sana yardım edebiliriz gibi taktikler uygulayarak bu arkadaşı biraz daha aşağı indirmeye çalışıyorlar. Ama tabii umurunda bile değil. Polislere küfür falan atıyor.
We do not want to hurt you. It's in his hand.
İşte hoşuma gitmeyen kısım burası arkadaşlar. Öteki polis arkadaşın durumu güzel, mesafesi güzel, siperini almış, taktik olarak güzel.
Bu arkadaşlar şu anda herhangi bir siper almamış. Etki tepki olayından bahsediyoruz değil mi? Amerikan Aynasiz kanalında sürekli etki tepki durumundan bahsettik. Etki tepki olayı ne? Eğer benim şu anda şu kumanda bir elimdeki bir silahsa ve bu aşağı doğru indirmişsem ve sen bana bir silahını kendin doğrultmuşsan bir polis olarak, ben şunu yapıp seni en az bir defa ama ortalama iki defa, en az bir defa vurabiliyorum ta ki sen o bilgi beynin proses edip o tetiğe basmayana kadar. Yani anlayabildiniz mi? Yani şu anda şurada gördüğümüz bu arkadaş hoodie cebinden elini çıkartıp polise en az bir el ateş edebiliyor. Bu polis bak silahını doğrultmasına rağmen bu kişiye ateş açamadan, yani bu kadar hızlı. O yüzden biz her etki tepkiden çok çok daha hızlı deriz ya. Bu birçok kişi bunu anlamıyor. Yani gerçekten bunun eğitimlerini alman gerekiyor anlaman için. Ama zaten doğrultmuşum. Bir hareket yapsa vuracağım onu diyorsun, değil mi? Öyle değil abi. O hareketini yapıyor, seni vuruyor. Ondan sonra sen tetiğe basabiliyorsun. Halen hayattaysan, halen ışıklar açıksa. Şu adam silahını çıkartıp bir el ateş ettiği zaman o ateş, o mermi polisin kafasına da değebilir. Işıklar kapandı. Boynuna da değebilir. Omuriline değebilir. Direkt indiriyor seni, değil mi? O riski zaten ben almam. Ha bunun önüne nasıl geçiyorsun? Bu durumda mesela polis ateş açabilir mi bu kişiye? Açabilir. Yasalar çerçevesi içerisinde açabilir. Şu dediğimi açıklayarak. Ama genelde yapmıyoruz bunu. Ne yapıyoruz genelde? Biz siper alıyoruz abi. Şurada açıkta durmuyoruz. Açıkta durduğun zaman kendini tehlikeye koyuyorsun. Siperini al, o zaman konuş. Öteki polisin yaptığı gibi. Siperini al, oradan konuşmaya çalış. Ha herhangi bir hareket yaparsa açarsın ateşini. Ama böyle ortada durmak olmaz. Bu kötü.
It's in his hand. See, he's moving it back and forth. Hey, it's in his right hand.
Bak, elinde silah var diyor.
Don't do it.
Görebiliyorsunuz. Ekranın sağ kısmında AR-15 tarzı bir tüfeğin namlusunu görüyoruz. Çok güzel. AR-15 bir tabanca, AR-15'in mermisi bir tabanca mermisinden çok daha etkili. Çok daha çabuk etkisiz hale getirebiliyorsun birisini. Çok güzel. AR-15'ini çıkartmış. Bu arkadaş eline tabancasını da almış. Yani güç olarak şu şahısa çok daha üstün bir güç var. Ama siperde değiller. Sorun orada. Devam edelim.
Do not do it, man. We do not want to hurt you, okay?
Sana zarar vermek istemiyoruz diyor.
He's got the gun in his right hand, but it's in. You see, it's a long barrel. It's sticking out the. We don't want to shoot you, okay?
Küfür ediyor.
Officers decided to use less than lethal force by
Şu kamera şu anda AR-15'li olan polisin kamerası ve polisler şu anda plastik mermi kullanmaya karar verdiler. Plastik mermi ne arkadaşlar? Seni öldürmüyor ama çok büyük bir acı veriyor. Yani şu kadar büyük büyük plastik mermiler çok hızlı bir şekilde gelip sana değiyor. Yani canın bayağı yanıyor. Ama birçok durumda da işe yaramıyor onlar.
utilizing a beanbag Gun. When suspect Davis was struck by the beanbag, he grabbed his pistol, raised it, and pointed it at numerous officers.
Hatta kişiyi daha da fazla kızdırıyor. Evet.
This caused several
Görebiliyoruz arkadaşlar. Tavuk sürüsü gibi ya da koyun sürüsü gibi 4-5 tane polis böyle birbirlerine yani sanki dans ediyorlar. Değil mi? Halbuki biraz daha aralarını açsalar çok daha mantıklı olacak. Çok yakınlar birbirlerine. Çünkü oradaki adam silahını kaldırıp bir ateş etse zaten hedef almasına gerek yok. Öndekine değmese yanındakine değecek. Anlayabiliyor musunuz? Hatta halbuki aralarını biraz daha açsa hiç olmazsa kötü adamın isabet oranı bayağı düşecek. Neyse, bu turuncu tüfek plastik mermili, insanları öldürmeyen bir tüfek.
officers to discharge their firearms, striking suspect Davis.
Hey, put your hands up and turn around. Put your hands up and turn around.
Çok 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 yakınlar birbirlerine.
All right. I want to get up on these guys. Hey,
Hey, keep your hands! Watch hands. Hey, calm down, man.
I'm gonna go beanbag.
We're not here to hurt you, okay?
Beanbag, beanbag, beanbag.
Beanbag, beanbag, beanbag. Ne demek arkadaşlar? Uyarı veriyor, plastik mermi açacağım diyor. Arkadaşlar plastik mermi için mesafe olarak o kadar kötü değil. İsabetli yapabilirsin. Ama genelde bu beanbagler işe yaramıyor. Yani genelde daha da fazla kızdırıyorsun adamı. Hele hele böyle bir adamı. Tekrar diyorum, çok açıktasın. Şimdi burada bir şey göstereceğim size. Burada bu polisler bu kişiye ateş açıyor. Ateş açılan kısmı size göstermeyeceğim. YouTube'da sorun olmasın diye. Ama size şunu göstermek istiyorum.
Get on the ground.
Evet arkadaşlar, polisler şu anda bu kişiye ateş açtı. Kişi ama hemen arabaların arkasına kaçtı. Görebiliyoruz. Sağdaki polisler gerçek silahlı. İlerlemesi çok daha normal, mantıklı. Ama şu polis gördüğümüz elinde plastik mermili polis. Ve bununla beraber o kadar adrenalinden dolayı gerçek silahı unuttu. Elinde oyuncak tüfekle diyelim artık. Onunla ilerliyor bak. Görüyor musun? Şu adamlar şu arabaların arasını göremiyoruz. Yani şüphelinin gittiği yer burası. Bu arabanın iki arabanın arası. Sağdaki gerçek silahlı polisler bunu göremiyor. Tek gören kişi elinde oyuncak tüfeği olan polis. Yani oyuncak derken plastik mermili. Buradaki adam şu anda bu polise bir ateş açsa şu polisin attığı mermiler plastik olduğu için, öldürmeyen mermiler olduğu için bir nevi nasıl söyleyeyim? Silahlı bir adama bıçakla saldırıyorsun gibi bir şey oluyor yani. Kurtulma şansın imkansız oluyor.
Buradaki kötü noktalardan bir tanesi de bu. Polis gerçek silahlı adamın arkasına oyuncak silahla gidiyor.
I can't see him. Watch him, watch him, watch him.
Bak halen, halen. Halbuki burada yapman gereken ne biliyor musun? Şimdi senin o üzerindeki askılık varsa atıyorsun. Omuzunda duruyorsa sola atıyorsun. Gerçek tüfeğini çıkartıyorsun, tabancanı çıkartıyorsun. Öyle bir şey yoksa at onu abicim. Elinde mi? Tak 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 adam sana da ateş mi açtı? At bunu yere, gerçek silahını çıkar ve kavgaya o şekilde devam et. Ama burada maalesef olmuyor.
I can't see him. Is he from the Dodge or up? Back up, back up, back up.
Şimdi geri çekiliyorlar. Çünkü artık göremiyorlar bu kişi nereye gitti. Tehlike şu anda bilinmeyen bir yerde. Bunlar da açıkta, sazan gibi açıkta bunlar diyelim. Şimdi geriye çekiliyorlar.
He's in between the two vans. Hey, put your hand.
Bu da öteki polisin kamerası. Ama neyse arkadaşlar, olay bu kadar. Umarım buradaki polislerin yaptığı hataları size daha iyi açıklayıcı bir şekilde açıklayabilmişimdir. Eğer herhangi bir sorunuz varsa lütfen yorum olarak yazın. Sizlere cevap vermekten mutluluk duyuyorum. Polisin olay yerine gelmesi çabucak bir şekilde çok güzel. Öteki polisin siper alıp çöp kutusunun arkasında müdahalesi, konuşmaya çalışması çok güzel. Buradaki öteki polislerin, açıkta olan polislerin kişiyle konuşmaya çalışması çok güzel. Ama açıkta olmaları kötü. Birbirlerine çok yakın bir tavuk sürüsü gibi, koyun sürüsü gibi birbirlerine sarılması, yani o anda böyle açık alanda böyle durmaları çok kötü. Ve aynı zamanda plastik mermili arkadaşın ilk başta gidip, en önde gidip onlara ateş açmış bir kişiye en önde plastik mermiyle gidip durumu kontrol etmesi çok kötü. Bu üç şey bayağı kötü. Güzel olan şey burada herhangi bir polise herhangi bir zarar gelmedi. Hatta kötü adama da hiçbir zarar gelmedi. Hastaneye kaldırıldı. Küçük bir yara aldı tabii bundan. Sorun olmadan taburcu oldu. Bunu hapse götürdüler. Olay bu kadar. Yani hoşuma giden bir sonuç diyelim. O altı mermili var ya, dönerli revolver dediğimiz tabancalar. Öyle bir tabancası vardı. Eski bir tabanca. İçinde 6 mermi var. 5'i daha doluydu. Bir tanesi boştu. O da polislere attığı o mermiydi. Bu kadar arkadaşlar. Yaptığım yorumlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Aynı fikirde misiniz? Değil misiniz? Aynı fikirde değilseniz neden değilsiniz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Olay bu kadar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.